Bir şey aldık bakalım. Evet, ağır bir balık. Güzel bir balık aldık arkadaşlar. Ağır bir balık. Hava baştan çok sakindi. 100 gramlık bir kurşunla, kafayla çalışabiliyordum. Rüzgar şimdi biraz arttı. 120 gramlık bir kafa takmıştım. Biraz da akıntı da arttı. Balık da ağır bir balık yalnız. Böyle basit bir balık değil. Gelmiyor yani. Biraz uzun bir video olacak bu. İnşallah bu arada şarj bitmez de video yarım kalmaz. Çünkü biraz uzun olacak balığı yormamız ve almamız. Hem akıntı çok hem balık büyük.
Görüyorsunuz arkadaşlar, saramıyorum bazen. Kolu boş çeviriyorum. Çok güzel bir balık çıkacak. Tekneyi inşallah alabiliriz. Şu an 0.15 ipim var. 0.33 liderim var. Eğer akıntı beni yanıltmıyorsa arkadaşlar 5 kilonun üzerinde bir balık. Mecburen pompalayarak çekmek zorunda kalıyorum. Normal şartlarda çok sakin bir şekilde çekerim. Yani pompalayarak çekmem. Ama şu an akıntı da biraz fazla. Balığı da yukarı almak istiyorum. Yani balığı kaldıramıyorum diğer türlü. Şu an kalamamı değiştirmek istemiyorum. Kalama ayarını sıkarsam eğer balığı alabileceğim ama balığın biraz daha yorulması gerekiyor. Kalamamı şayet sıkarsam bu sefer misinam kopabilir. Yani liderim kopabilir. Bunu da istemiyorum. Tahmin ediyorum ki sinarit tarzı bir balık bu. Yani sinarit tarzı derken sinarit diye tahmin ediyorum. Tai Rubber'da çok yavaş sardıklarımızın hepsini geri alıyor. Tai Rubber'da çok yavaş sardığımız için balığı şişiremiyoruz maalesef. Ondan dolayı balık tekneye gelinceye kadar mücadelesini bırakmıyor. Yani bu bir taraftan yani şey bir şey, tabii heyecanlı bir şey. Zevkli ve keyifli. Ancak bir taraftan da Endişe verici. 10 kiloya yakın bir balık galiba. Anca bunu tekneye alabilirsek göreceğiz. Biraz da balığı kaldırmak istiyorum. Çünkü daha önce taşlara sürtmeden dolayı böyle çok büyük balık kayıpları yaşadım. Çok kalama aldığı için. O yüzden de biraz pompalıyorum. Yani balığı biraz dipten kesmek istiyorum. Çok izin vermiyor yalnız buna. Ben çekmeye çalıştıkça o da gitmeye çalışıyor. Ah. Kolum ciddi yoruldu. Acaba sinarit değil de fangri mercan mı? Hala sinarit olduğunu düşünüyorum ama akıntı beni yanıltıyor olabilir.
Ben biraz sarıyorum, o biraz kalama alıyor. Ama benim sarmam biraz daha fazla onun kalamasından. O yüzden balığı yavaş yavaş yukarıya alıyoruz. Ama çok ağır bir balık. Balık biraz yoruldu. Sarabiliyorum az az. Ama illa yüklenecektir daha dinlenip. Kolum gerçekten şu an tutmuyor. Sağ kolum balığı kaldırmaktan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kol bazen dolu, bazen boş dönüyor. Cırcır sesinden anlıyorsunuz. Şu an mesela balık kalama aldı. Şimdi ben sarıyorum. Cırcır sesi geliyorsa sarabiliyorum. Eğer cırcır sesi gelmeden kolu çeviriyorsam boş dönüyor. Ama balığı biraz biraz alıyorum yukarıya. Arkadaşlar 0.33'lük bir misinayla tek bir iğnede böyle büyük balıkları tekneye almak zaman istiyor. Balığı yormak gerekiyor.
Ama işin keyfi bu. Balığı 1 dakikada 2 dakikada tekneye almakla 15 dakika 20 dakika balıkla mücadele etmek arasında adrenalin, heyecan ve bu zevk başka. Balığın her hareketini, her kafa darbesini, her mücadelesini hissediyorsunuz. Balık biraz yükseliyor. O yüzden sinarit olduğunu düşünüyorum. Biraz ileriden çıkacak. Gitgide yükseliyor. Ve balığı da daha rahat alabiliyorum. Ama fangri gelirse de şaşırmam. Hazır sarabiliyorken hızlı çekiyorum. Balık artık pes etmiş bir şekilde geliyor ama son bir darbesi olacaktır mutlaka. Evet, şu an yaptı onu. Çok sert bir kafa attı. Atmaya devam ediyor. Şimdi su üstü yapacak. Balık ileride ben görüyorum aynaladığını. Şöyle gösterebilirim belki sizde. Balığımız şu an su üstünde. Kepçeye yaklaşmam lazım. Çok iri bir balık. Mükemmel bir sinarit. Çok büyük bir sinarit arkadaşlar. Hoş geldin teknemize. Oh. Seninle mücadele etmek gerçekten keyifliydi. Görüyorsunuz. Ciddi bir sinarit. Hoppa. Oh, arkadaşlar bu 10 kiloya yakın. Kilosunu bilmiyorum. Ama 10 kiloya yakın bir balık. Belki de fazla. Tarttığımız zaman göreceğiz. İğneden çıkar. Birazdan el tartısında bir daha arkadaşlar balığı göstereceğim size. Çok güzel bir mücadeleydi. Gerçekten ciddi anlamda yoruldum. Güzel mücadele ettik. Balığı ama tekneye aldık. Birazdan tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Balığımız kalkmıyor havaya. Şöyle görülüyor diye düşünüyorum. İki elimle ancak kaldırabiliyorum. Şimdi şeyi bir kilosunu okuyacağım. Arkadaşlar kilo 9 kilonun üzerinde. Bunu tartılmış şekilde de fotoğraflayacağım. Oh. Çok büyük bir balık. Çok kalın bir balık. Arkadaşlar önce bir size de kilosunu şuradan gözüküyorsa eğer balığın kilosu 9 kilo ile 10 kilo arasında bir değeri var. Tarttığım zaman göstereceğim. Geçen 12 kiloluk bir sinarit yakalamıştım. Bazı arkadaşlar, ya daha doğrusu bir iki kişi 4 kiloluk balığı 12 kilo söylüyorsun demişlerdi. Arkadaşlar, o arkadaşlar için söylüyorum. Eğer varsa 0.33'lük 0.15 ip 0.33 liderle aldığınız 10 kilogramlık balık varsa görelim. Videolarını görelim. Ben normal şartlarda mütevazi bir insanım. Hiçbir şekilde de balıkta abartmam. Olduğundan az söylerim.
Ama tekrar söyleyeceğim. Bunu bir defa daha söylemiştim. Tekrar söyleyeceğim. 10 kiloluk balığı 0.33'lük misinayla, florokarbon liderle tekneye almak bilek ister arkadaşlar. Bunu bazı arkadaşlara söylüyorum. Öyle 1 kiloluk balığa benzemez. Öyle 0.70 0.80'lik misinayla 4 kilo 5 kiloluk balıkları tekneye almaya benzemez arkadaşlar. 0.33 liderle 10 kiloluk balığı tekneye almak. Biraz balıktan anlayan zaten bunun kaç kilo olduğunu görüntüden az çok tahmin eder balığın kafasından. Yani şöyle yan yana durduğumuz zaman görebiliyorsunuz. Kollarım vücuduma yapışık. Herhangi bir şekilde balık hilesi, balık büyük gözüksün diye bir hile yapmıyoruz. Öyle bir amacımız da yok zaten. Oh. Kolum çok ağrıdı.